Gönüle girmek öyle kolay değildir. Çünkü gönülün kapısı kilitlenmiştir o perdeyle, zan perdesiyle. İşte o zan perdesini açabilmek önemli olandır. Sen bugüne kadar hep birilerini gördün ve bir olaylar yaşadın, bir şeyler yaşadın zannındaydın. Hep zanla hareket ettin. Hep olasılıklarla, kendi zanlarınla hareket ettin. Bir şeyler zannettin. Zannettikçe yeni zanlar yarattın. Zannettikçe yeni zanlar yarattın ve bu zanlarını görebilmek için de sürekli önüne getirdin. Yani her adımda yeni bir zan, her adımda oluşturduğun zanla bir sonraki adımda karşılaşmak gibi düşün. Çünkü her an senden konuşan odur ve her konuştuğu ol emrindedir. Sana sürekli karşına çıkartır, duyurur, şükür duyurur. Der ki şükretmiyorsun, şükrün az. O yüzden sürekli şükret diye sana şükürleri duyurur. Aslında sana orada işte şükretmekten uzaklaşmışsın. Sen şu anki haline de şükret diyordur. Sana orada bir şeyler söylüyordur Allah'ı zikret diye. Ya ben zikir falan bilmiyorum şimdi Allah falan zikre çekemem dersin ama orada der ki beni çağır, beni an. Çünkü o zikir çağırmak demektir. Sen beni anarsan ben de seni anarım der ve sen beni çağırdığın için ben de çağırdığım yere icabet ederim der. Sana aşkım diye, sevgilim diye sesleniyordur. Sen aşkım çok abartılı ya, çok sevgilim falan bu herkese böyle mi konuşulur, böyle şeyler söylenmez dersin. Yine birileri görürsün. Oysa o der ki ben aşkım, ben buradayım, aradığın benim der. Senin sevgilin yok dışarıda, benim o sevgili der. Sen onu gerçekten her surette görebiliyor musun diye gelir. Fakat sen illa birisi dersen yine zan yaratmış ve yine o zanlarını bir sonraki an desenine taşımış olursun.